Herkese merhaba arkadaşlar, ben Demir. Bugün sizlerle Photoscape'de nasıl kapak fotoğrafı yapılır onu göstereceğim. Hemen videomuza geçelim. Buradan Photoscape'den düzenleyiciye basıyoruz. Arkadaşlar, burada menü seçeneği var. Menüye basıyoruz. Yeni foto diyoruz. Ve buradan 500'e 500 ayarlayabiliyoruz. Ayarlarız. Ondan sonra burada şey yapacağız. Ne yapalım? Nesne diyelim. Buradan yazı diyelim. Bunu yazmıştım. Bunu yapalım. Bunu böyle ayarlayabiliyoruz. Büyütebiliyoruz falan. Şuradan büyütebiliyoruz. Küçültebiliyoruz. Şuradan genişletebiliyoruz. Ondan sonra sembol eklemek için şuraya basıyoruz. Kutucuk var. Onun içinde de kalp var. Ben şunu eklemek istiyorum. Şuraya. Bu çok büyük. Şöyle biraz şuraya alalım. Küçültelim. Şuraya da şöyle koyalım. Şöyle koyduk. Ondan sonra ben bir de kendi aradım buraya bir foto koymak istiyorum. Burada da şurada foto karenin içinde fotoğraf var. Fotoya basıyoruz buradan. Ondan sonra buradan şunu seçmek istiyorum ben. Bunu seçiyoruz. Sonra tamam diyelim şunu. Şöyle biraz büyütelim. Şuradan da biraz büyütelim. Şunu kapat. Şuradan şöyle. Heh. Bunu da böyle ayarladım. Şunu biraz geriye çekmek istiyorum. Bunu da böyle geriye çektim. Şunu biraz ortalamak istiyorum şunu da. Oh, bunu da ortaladım. Sonra ben bir de çerçeve yapmak istiyorum. Çerçeve çizgisi yapalım. Eve geliyoruz. Pardon değil. Marja geliyoruz. Buradan bunu seçiyoruz. Yalnız bir sıkıntı var. Nesne. Şunu biraz şöyle. Heh, şöyle yapınca oldu. Olur. Şöyle ev diyelim. Marja basalım. 12. Abi. Böyle azaltalım. Heh. Böyle daha güzel oldu. Yok lan, olmadı. Ne olmasın. Heh. Şuraya şöyle tamam diyelim. Bakın oldu. Heh. Böyle kapak fotoğrafları hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Ve böyle kapak fotoğrafları hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoma görüşmek üzere.